Puzzle'ımızın adı Gato de Schrödinger. İspanyolca bu. İspanyolcamız olmadığı için geçiyoruz ve evet, İngilizce. Schrödinger'in kedisi. Hepimiz zaten Schrödinger'i biliyoruz. Bir tane kedi var, bir tane kutu var. Kutu olduğundan çok emin değilim. Belki kutudur. Ama kedi kutunun içinde kaldığı sürece öldü mü ölmedi mi bunu konu alan puzzle aslında bu. Bir hikayesini okuyalım. Schrödinger diyor işlerin arasında kediyi kutunun içinde unutmuş. Kuantum mekaniği de zaten kedi kutuda durduğu sürece ölü ya da canlıdır diyor. Bunu bilemeyiz diyor. Schrödinger de kedi kutunun içinde unuttuğu için tam bir cani. Ve son olarak son cümle der ki biz inanıyoruz ki kedi hala yaşıyor ve bu kutunun içinde. Kutu tamamen ahşap. Sanırım bunun bir lazerli kesim aleti var, onunla kesmişler. Bayağı güzel. Çok heyecanlıyım. Çok uzun zamandır böyle puzzle'ları yapmak istiyordum. O yüzden hızlıca başlamak istiyorum. Bu küp. Küp olduğu için 6 tane kenarı var. Şöyle kenarları hızlıca bakalım. Şurada Mısır şeylerine benzeyen, Mısır hierogliflerine benzeyen şekiller görüyorum. Burada var. Bu sanırım bir yerden geliyor. Burada var. Şurada bir oklar var. Büyük ihtimalle bu okları takip ediyor. Şurada girip çıkan şeyler var. Oklar geliyorlar. Burada bir işaret var. Burada büyük ihtimalle bu böyle bir anahtar gibi bunların hepsini bir yerde sabitleyeceğiz ve bir şey tık diye açılacak diye düşünüyorum. Ve yine oklar ve burada bir de şunlar var. Bunlar dönüyorlar. Bunların neye göre döndüğü de şurada hepsinin şeyleri var. İşaretleri var. Yine hieroglifler. Bunun çözümü de bu arada 60 ila 90 dakika arasında diyor. Bakalım yapabilecek mi? Şu okları bir takip edelim bakalım. Ok bundan geliyor. Şu üçüncüden geliyor ve gidiyor, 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 gidiyor ve bunlar dönüyor. Çıkıyor mu bunlar? Geliyor musun? Gelmiyorsun. Peki. Peki burası 1 ise oklar 1, 2, 3 ve 4'ten geçti desek şurada artı gibi bir şey var. Şu var, bu var. Bu, ha bak bu yukarı geliyor. Şurası yukarı geliyor. Burası yukarı gelirken şunların hiçbirisi, bir dakika. Bak bu, bu yukarı gelirken şunu yukarı doğru çekerken bunları hareket ettirdiğimde bunlarla bir yere oturuyorlar. Şöyle yavaş yavaş. Ama her seferinde bir yere oturuyor gibi. Şu ortadaki şeyi çekiyorum oradan. Ama neye geri gelecek? Burada ampul var. Mıknatıs var. Anahtar var ama başka hiçbir yerde görmüyorum. Şurada. Burada da taç görmüyorum.
Bu acaba bunun mu? Wow adamın şu okun başlangıç yeriyle alakalı bir şey olmalı. Bu oku ben acaba şey mi olacak? Bu 3-5 tane var burada. O oradan oraya geliyor. Burada 6 tane şey var. Bu buradaki bir şey. Peki ben bunu çektiğim zaman... Aa! Şurada sayılar var. Şurada sayı var. Peki burada harf var. Bir göz var. Gözün içinde bir şey var mı? Bir şey var gibi burada ama. Hop! Bir şey düştü oradan. Aha, bir numara var. Bir şey 48. 085 gitti. Neyse. Tamam, orayı şey yapmayalım. Orayı çok kurcalamayalım o zaman. Şuradaki şifreyi bulmakla başlayacağız gibi geliyor. Çünkü büyük ihtimalle burayı çektiğimizde birçok şey gelecek. Ama orayı çekemiyorum işte. Şuradaki aletlerden bir tanesi çok dönüyordu. Ama bu da geliyor gibi değil yani.
Few inches later.
Bu arada şöyle kokluyorum da inanılmaz yanmış ahşap kokuyor. Bu kesilmiş bu. Bu arada burnunda yara vardı. İnşallah çıkmamıştır ya. Gerçekten işin içinden çıkamıyorum. 60-90 dakika diyordu. İnşallah çözebileceğiz 60-90 dakikada. Şurada şöyle bir işaret var. Tamam mı? Şimdi onu arıyorum. Aa bak, o burada. Peki bunun 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane var. Ben okun başladığı yerden, burada 5 tane bundan var. Okun başladığı yerden çıksam. Peki bir şey diyeceğim. Acaba o işaret başkalarında da var mı? Ya evet var. Şunda da var. O kadar işin içinden çıkamadım ki şu anda. Şuradaki gözde bir şey var. Burada numara var. Fakat ben şunu çeviremediğim için numaraları kullanamıyorum. Şuradan numaraları döndürebiliyorum. Fakat yok. Bir kağıt kalem alıp geliyorum. Şimdi ne yapacağımı söyleyeyim. Şimdi bu işaretleri puzzle gibi, hatta kessem mi ya? Sanırım keseceğim. Sanırım keseceğim, bir şekil yapacağım bunlardan.
2,000 years later.
Şimdi bunların hepsini arka arkaya ekleyebiliyorum. Şimdi şunu şuna ekliyorum.
Yani günün sonunda şöyle bir şeklim oluyor. Ve bununla ne yapacağımı da kesinlikle bilmiyorum. Çünkü burada 1, 2, 3, 4, 5 tane şekil var. Başka her yerde çok şekil var. Anlayamıyorum şu anda. Şimdi şu artı şeyle başlıyor. Bu artı şeyle bitiyor. Tamam mı? Ama bak burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane var. Burada bende 5 şekil var. O yüzden bir sıkıntı yaşıyorum şu anda. Şu ok neden buradan çıkıyor? Ben onu çok merak ediyorum. Neden bu ok burada? Allah Allah. Aa, burası... Evet. Burada start yazıyor. Evet, bu startı buldum zaten ben. En başta buldum ben bunu.
Start deyip o okları takip ettin mi?
Evet. Aa bak. Aa. Tamam. Şununla büyük ihtimalle hiç işim yok benim ya. Soyan sonra olacak. Tamam, bunu ileriye, bunu geleceğe yatırım olarak yaptık. Şimdi oklar buraya geliyor. Ve bunların bak bu böyle döndü şimdi. Buradaki start yazısını da görmeden bu arada şuradaki start yazısını görmeden de buraya kadar gelmiş olmam beni mutlu etti ve yarım saat geçmiş olmasına rağmen hala bir şey yapamadık. Aa bak bu buradan çıkınca bu da buradan çıkacak. Aa, ama bunlar dursun kenarda. Şimdi bu start bu burada. Peki bunlarda bir şey yazıyor mu? Bunlarda hiçbir şey yazmıyor. Bunu böyle yaptığımda hayatım... Şimdi bunları böyle yapabildim. Oraya girdi. Onun böyle oraya mı girmesi gerekiyordu? O! Hoppa! Geldi. O zaman... O, bunlar hepsi farklı farklı. Ulan bulmuşuz burayı, tamam mı? Burayı bulmuşuz. Gittik bunları kestik ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ve evet. Ne oldu? Şimdi bak burada 1, 2, 3, 4 ve 5 var. Büyük ihtimalle bunları bir yere sokacağız tekrar. Mesela bunu ben buraya sokarsam. Ha, hiç alakası yokmuş, tamam. Hepsinin uzunluğu da birbirinden başka. Ben bunların hepsinin tam olarak girebileceğine inanıyorum. 3 girmiyor. 3 girmiyorsa o da girmez. 2. Acaba bir dakika. Acaba şimdi bunların sırasıyla mı bir alakası var? Bu ikinci sırada.
Bir dakika, sen bir sakin ol şampiyon. Bu ikinci sırada, o zaman bu. Aa. O zaman bu birinci sırada olduğu için bu ya 5 ya 1. Ama burada 2, bak 1, 2. Aha. Ulan 2 burası. 2'yi en son koyacağım. Şurada şeyleri var, çentikleri var ya. Of. 1 3. Kesinlikle hepsi girdikten sonra bir şey olacağını düşünüyorum. Voila. E. Ah! Aha! Buradan böyle bir şey çıkmış. Aa! Okey. Bunu onlar yerine oturunca ben buradan bunu basınca buradan bu çıkıyor. Bir dakika. O zaman aha, iyi ki bak bunu yapmışım. Önden yaptım bunu. Şimdi bunun bir faydasını göreceğiz. Sayın sevgili seyirciler. Sanırım. Çünkü burası, bu kaçtı burası? Burası 3. Burası 3 ise şu 3 oluyor. O zaman bu üçüncü de olacak. Evet, 2 bu. 3. Saçma sapan bir şey 3. Ha, 3 bu. 4 Z. 5 artı B kare. Evet. 6 D 7 üçgenli bir şey yine. Hop hop hop. 6 D 7 D üçgen ve altına oklar. Bu. E ve olmuyor. Olmaması beni üzer çünkü bunların hepsini tersten yapmam gerekiyor diye düşünüyorum o zaman. Yani bu en arkaya gidecek, bu en öne gelecek. Şundan eminiz değil mi? Şu üçgen şey. Burada D var bütün. Evet, o D'den de eminiz. Neyse. Hadi bakalım baştan girelim o zaman. Aa. Aa ulan. Burası çıkmış, hiç farkında değilim. <laughs> Burası çıkmış. İnanmıyorum. Şunun çıktığını görmemiş olmama inanmıyorum. O zaman artık wow baby. Burası da oynuyor. Aa, bir dakika. Aa, ikisi beraber. Şey yapamıyorum. Ayrı ayrı yapamıyorum. Bu şöyle beraber ikisi de. Ne var burada? PR. Çok. Bu niye dönmüyor? Bir, tamam. Bunlar hepsi düşüyor. Tamam, düşsün. Şu bir düştü. G.
O, I, P. Başa döndük. Burada da yanlış hatırlamıyorsam sayılar vardı. Evet. 5. İki tarafı da dönüyor diyor. 7, 8, 1, 0 eşittir. Üçgen. Şimdi buradan bu çıktı. Bunlar hala var. Buranın gizemini hala çözemedik. Şu da çıkabilir artık. Yani şurada bir göz vardı. Bence şuradan şimdi o gözden şey yapacağız ya. Yakalayacağız onu. Bir dakika. Hayır şey gitti. Göz parçası, şu içindeki parçayı göremiyorum artık. Şu içindeki şey... Aha geldi mi lan? Ah, burada. Burada. Fuck. Hı. 7 7 diyor. 3 diyor. Ama benim mesela öyle bir 7'm de yok. Aa, eşittir var. 733 diyor. Üçgen 5 eşittir 733 eşittir 1 4. Bir dakika. Üçgen 5 eşittir 733. Altında eşittir vardı. Eşittir şu T 48 yine T eşittir. Tabii bu üstteki de bir şeyler var o zaman. Evet o hala. Ha, tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şurada 10 var. 8. Bayağı da büyük bir şeymiş bu ya. Geliyor. Vallahi çektikçe geliyor. Aha bitti. Bu da 0, 1 ve ok. Ben bunun içinde gerçekten böyle bir şey olduğunu o kadar sanmadım ki. Evet, bunun çözümünü bulabilen varsa lütfen yorumlara yazsın. Çünkü benim bununla bir süre uğraşmam gerekiyor sanırım.
One eternity later.
Şimdi burasıyla burası beraber oynuyor. Büyük ihtimalle burasıyla yani burada yapacağım ve burada bir harfi şey yapacak bunlar diye düşünmekle beraber şimdi başlıyorum. Üçgen. Ha, üçgen var, tamam.
Burada üçgen, burada S, T. İşte yani şurada ben T yazabilirim. Üçgen var mı başka? Yok. Eşittir A. O zaman şurası da A. Sonra 7. R. Star bebeğim.
20 minutes later.
Şuradan geliyor. Çok güzel. Şu 33 mü değil ya? Ben sanırım bu tek bir 3. Of ya. Tamam ya. Star. Star, ring, lamp ve magnet. Star, ring, lamp, magnet. The moment of truth. Şuraya netler misin? Anahtar çözüldü. Ve magnet. Cat Rescuer. One more step mi? One more step mi? Niye ki? Bitti işte. Bir şey yok içinde. Bitti sanırım ya. Bu kadar. Kediyi çıkardık. Bitti. Evet. Bunu aldık. Bu bitti. Bir tane magnetimiz oldu. Bu puzzle'ı yaptığı için iDventure ekibine çok teşekkür ediyorum. Bayağı eğlenceli bir puzzle'dı. Ve bunu ilk defa böyle bir puzzle çözdüm. Bu bulduğum şeyin üzerinde bir tane QR kod var. Bu QR kodu bir okutuyorum. Submit your playtime score. Burada ne kadar da çözdüğünü yaz diyor. Ne kadar diyelim? Kaç dakikada çözdüm ben bunu ya?
Kaçta başladın?
Buna bakmam lazım. Neyse. Accept diyelim. Burada evet, burada Wall of Fame'e çıkmak için bu şeyi ne kadar sürede çözdün puzzle'ı. Adını yazıyorsun, oynama zamanını yazıyorsun ve neler istiyorsun. Çok çok tatlı bir detay olmuş. Bunu da buzdolabına asmamız için böyle bir magnet çıkarmışlar. Fakat bizim buzdolabı Türkiye'deki buzdolapları gibi değil. Böyle. Ne deniyor bunlara, bu buzdolabına?
Kanka.
Ankastre buzdolabı bu. O yüzden yapıştıramıyorum ama bunu tekrar kutunun içine atıp kutuyu katlayıp yakında yapacağım dolabıma koyacağım. Bu hediyeyi aldığı için, karşıma getirdiği için sevgili eşim Derya'ya buradan çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki video bir ay sonra olacak. Çünkü bunlar pahalı olduğundan ve hala sponsorumuz olmadığından böyle videoları çekmek için her ay maaşı beklemek gerekiyor. Bir sonraki videoda bir ay sonra görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.